Uzayın sonsuz karanlığında yıldız kümeleri arasında gizlenmiş bir mucize gezegen.
Ev artık bir sığınak değil. Dışarısı bile daha az acıtıyor. Belki biraz yürürsem bu ağırlık azalır.
Bu geleneklere aykırı. Her şeyi tehlikeye atıyor.
Küre hiç yanılmadı. İşaretlere güvenmeliyiz.
Bu bir sıradan insan hikayesi değil. Bu, içsel acının yıldızlara dokunduğu bir kadının yolculuğu. Lyra.
Lyra, evladını kaybettikten sonra büyük bir yas içindeydi. Onu bu dünya hayatında artık mutlu edebilecek hiçbir şey yoktu. Ailesiyle mutlu günler yaşadığı ev artık onun için her köşesi birbirinden farklı labirent gibiydi. Evin her köşesinde oğlunun hayalini aradı.
Yas gibi sessizlik evin duvarlarına siniyor. Ev artık bir sığınak değil. Dışarısı bile daha az acıtıyor. Belki biraz yürürsem bu ağırlık azalır.
Uzayın sonsuz karanlığında yıldız kümeleri arasında gizlenmiş bir mucize gezegen Nebura. Devasa boyuttaki bu gezegen yüzeyinde dönen mavi ve mor ışıklar gizemini sergiler. Atmosferin etrafında dönen parıltılı enerji halkaları tıpkı kutsal bir kalkan gibi onu sarar. Nebura'nın yüzeyi gök taşlarıyla dolu vadiler, kristal kayalar ve bilinmeyen enerji kaynaklarıyla kaplıdır. Gezegenin yörüngesinde yavaşça süzülen dev uzay gemileri geçerken her biri gökyüzünde izler bırakır. Kutsal kürenin ışığı Nebura'nın merkezinden göğe doğru parlayarak tüm galaksiye seslenir. Bu evrende hala sırlar var.
Bu yankı da neyin nesi? Küreye ne olduğunu anlayamıyorum.
Bu bir hata olmalı. Bu daha önce hiç olmamıştı. Neden şimdi? Anlayışımızın ötesinde bir şeyler oluyor.
Küre neden böyle davranıyor?
Hece tabii ki.
Konseyi toplayın.
Konsey sessizlik içinde toplanıyor. Yıldızların kaderini değiştirebilecek bir seçim için.
Bazı kararlar mantıkla değil, kadim dengeyle verilir.
It breaks all traditions. We must not ignore this risk.
But the orb has never made a mistake.
Kafam karıştı. Görmüyor musun? Korkuların iradeyi anlamanı engelliyor.
Bir insan mı seçildi?
Yad veren. A human.
Chosen? Bir insan.
Naya seçilmiş mi?
Bu geleneklere aykırı. Her şeyi tehlikeye atıyor.
Küre hiç yanılmadı. İşaretlere güvenmeliyiz. Sırrımız evrende korunurken
O bir savaşçı değil. Ne güçlü bir ordusu var ne de güçlü bir zihni. Nasıl anlatacağız bunu halkımıza?
Küre alışılmadık davrandı.
Ama küre hiç hata yapmadı. Binlerce yıldır bir kez bile.
Küre sıradan olmayan bir şekilde davranıyor.
Ama küre hiç hata yapmadı.
Gizliliğimizin bozulması açıklanamaz.
Ve seçilen kişi bu ağır yüke hazır mı?
Küre seçilmiş olanı kesinlikle hazırlayacaktır.
Evet, yüzyıllardır küre her zaman doğru seçimleri yapmıştır.
Neden bir insan seçildi? Bu kararı anlamıyorum.
Bu çok endişe verici.
Bu kürenin bir insanı seçmesine nasıl izin veririz? Bu kararın ağırlığı altında eziliyorum.
Ama küre her zaman doğru kararları verdi. Hep böyleydi ama şimdi.
Neden bir insanı seçti aklım almıyor.
Yamisani sanı gegilleme.
Ne oluyor?
Ah, kaderimiz ne acı. Kürenin öfkesi açıktı. Kararı sorgulanamazdı.
Lyra uzun bir günün ardından derin bir uykuya dalmıştı. Ama bu uyku, sıradan bir dinlenme olmayacaktı.
Lyra o gün çok yorgundu ve yatağına giderek derin bir uykuya daldı. Küre, Lyra ile ilk temas kurmak üzereydi.
Küre için seçilmişle iletişim kurmanın en güvenli yolu rüya yoluyla etkileşime girmekti. Küre biliyordu ki normal şartlarda iletişime geçerek görsel temas kurmak ruhsal bunalım yaşayan Lyra için çok tehlikeliydi. Lyra'yı çıldırmanın eşiğine getirebilirdi. Büyük korkuyla uyandı Lyra. Neydi bu gördüklerim? Nasıl bir rüyaydı bu? Gerçek mi, hayal mi? Lyra anlam veremiyordu. Evin içinde gezindi korkulu gözlerle. Yaşadığına bir anlam vermeye çalışıyordu. Belki internette bu rüyayla alakalı bir şeyler bulabilirim düşüncesiyle bilgisayarını açtı. İnternet sayfalarını gezinmeye başladı ama bir şey bulamadı. Biraz dışarıda gezinirsem belki iyi gelir diye düşündü. Dışarıda soğuk bir hava vardı. Biraz yürüdü boş caddelerde. Bir banka oturdu ve düşünmeye başladı bu yaşadıklarını.
Kürenin seçilmesine itiraz eden bir üye, kendisi gibi düşünenlerle gizlice toplanıyor.
Küreyi sorgulamıyorum ama bizim türümüzden olmayan bir seçilmişi kabul edemem.
Dünyaya gitmeni ve liderimizi gereksiz yere müdahale etmeden bir gölge gibi korumanı istiyorum. Bir an önce git.
Kimseye veda etme ve Alfa gemisini al. Çünkü görünmeyen dünyaya gidebilen tek gemi o. Kimsenin seni fark etmesine izin verme. Bu bir felaket olur. Seni görmemeliler.
Tek görev, tek hedef. Seçilmiş olan korunmalı. Sadece gölge başarabilir.
Bu bir savaş görevi değil, bir koruma görevi. Görevin sessizliğini ve seçimin yükünü taşıyor.
Gelmişti. Yıldızlardan gönderilmişti. Müdahale etmek için değil, gölgelerden korumak için. Kimse henüz burada olduğunu bilmeyecekti.
Konsey seçmişti. En iyilerinden biri seçilmiş olanı koruyacaktı.
Tereddüt etmeden kaderini kabul etti. Çünkü kürenin iradesi reddedilemezdi.